Selamlar, hoş geldiniz. Ad yazma yayınımız, bilmeyenler için söyledim. Ad yazma klasiğimizi artık hepiniz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Like at, abone ol, yorumlara ben yaz. Senin adını deftere yazayım. Şuraya kalemimizi de çıkarıyoruz. Gelenler hoş geldiniz. Ad yazmamızı yapacağız. Yine aynı şekilde. Yeni gelenler hoş geldi. İki kişiyiz, 0 like var. Bir like'ınızı alırım. <clears throat> Bu arada biraz hasta gibiyim. Merhaba donatlarım. Ad yazma, like at, abone ol, ben yaz. Senin adını yazayım. Abla sesin çok gelmiyor. Bir de <clears throat> ilk ben like attım demiş. Evet, sesim biraz kısık, kusura bakmayın. Sesi sonuna kadar açmaya çalışın. Şöyle olacak. Hatta birazdan bunu ben bir kağıda yazıp şuraya koymayı düşünüyorum. Like at, abone ol, yorumlara ben yaz. Adını deftere yazayım. Hatta hemen yazıyorum. Like at. Gelenler hoş geldiniz. Teşekkürler Sümeyye'ler. Evet. Şöyle. Like at, abone ol, adını yazalım. Merhaba. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhaba Hilal X'de. 23 kişiyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Like at, abone olanı yazalım defterimize. Yorumlara da ben yazabilirsiniz. Veya adınızı yazabilirsiniz. Sümeyye. Hemen yazıyorum buradan sırayla. Sümeyye. Dur. Bir sayfaya geçelim. Sümeyye. Yazıyorum. Merhaba Eslem. Sen nasılsın? Sümeyye yazdım. Like at, abone ol adını yazalım. Hemen göstereyim. Sümeyye arkadaşımız. Ezelmina. Ezelmina. Bayağı bir A koymuş. Ben de birkaç A koydum ya. Ezelmina yazdık. Evet, Nisa Ceren haklı. Abone ol, like at. En aktif takipçi sıralaması o. Sen birinciymişsin. Bunu YouTube belirliyor arkadaşlar. Benim bir alakam yok. Azeri mi? Merhaba Mars. Okumuşsunuzdur. Like at, abone ol adını yazalım. Amin'miş adı. Tamam, yazıyoruz. Amin. Yazdım. İyiyim Mars'cığım, sen nasılsın? Alim yazmış birisi. Bunu da yazalım. Anlıyorum. Like at, abone ol adını yazalım. Burada birkaç arkadaşımızı yazdık. Ne demek Global? Seyit Halil yazıyoruz.
Seyit Halil yazdık. Teşekkürler Nisa Ceren. Teşekkür ederim Mars. Merhaba Mustafa Basar. Hoş geldin. <clears throat> Merhaba Little Shine. Sümeyye derler. Tabii ki de söylerim. Lera demiş. Lera da. Birden fazla abone verenlerin ad söylemiyorum bu arada. Birden fazla abone verenlerin rengi değişiyor. Mesela 2 abone yedek hesaplarından da Patlis sesin demiş. Ben şu an biraz hasta gibiyim. O yüzden böyle. Yoksa <clears throat> yani hala patlisim ama hastayım. Renk değişiyor birden fazla abone verenlerin bu arada. Yağız, Elis. Yağız, Elis. Birden fazla abone verenler söylesin. Farklı bir renk yazıyorum. Maris. Teşekkürler Mars. Evet, Türkiye hesabı varmış. Gördüm. Tamam. Uzay. Birden fazla abone verenleri de. Teşekkürler Nisa Ceren. Gördüm Little Shine'cığım. Mars, teşekkürler. Bir dakika birisi. Ha. Birden fazla abone verenler belirtsin. Renk değişiyor. Zeynep demiyorum, yazıyorum aslında. Yazayım. Zeynep. Birden fazla hiç abone veren çıkmadı. Özlem, Sueda.
Sueda. Reyyan. Reyyan. Yaşımı söylemiyorum Mert'cim. Bir de Sümeyye'yi şey yapalım, belirginleştirelim. İlk yazdığımız kişi. Öyle belirginleştiriyoruz. Çünkü üstünden geçersem kötü olur Sümeyye'ciğim. O yüzden belirginleştirmek durumunda kaldım. Merhaba. Uzay yazdık. Uzaycım. Maris. Ha, Maris yazmadık. Sen Özlem değil miydin Mustafa Basar? Zeynep yazdık. Yazdık Zeynep. Şöyle göstereyim yazılanlar kendini görsün. Bal demiş. Bal yazıyoruz. Bal. Uzay yazdık. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 like var ama 14 kişi adını yazdırmış. Bir tane isim yazıyorum. Normalde. Elif Alya. Bu arada mesela Elif Kalp Alya şeklinde de yapabilirim. Elif Alya yazıyorum ama. Mesela kankanızla şeklinde. Evet, isimler en son okunacak bu arada. Mod tabii ki de yaparım Mars'cığım. Dur, yaptık mı? Demedim mi ben? Ha. Tamamdır. Amincim seni yazdık. İlk yazılanlardansın. Bakabilirsin Bal. Sensin. Sen zaten bizim moderatörümüzdün ya. Rukiye yazıyoruz. Birden fazla abone veren bir kişi çıktı. Rukiye de yazdık. Birden fazla abone verenlerin rengini değiştiririm. Eğer buradan istediği bir renk varsa oradan kalp de koyabiliriz. Kalemleri koyma sebebim bu.
Rica ederim. Burada hemen stabilo tarzı kalemlerimizi de koyalım. İsteyenlere birden fazla abone verenler için tabii geçerli bu. Birden fazla abone verenler için stabilolarda da yazıyorum. İsim. Her türlü geçerli. İkra yazalım hemen. Şunu şöyle şey yapalım. Hı. Şu şekilde. Neydi? İkra. Rukiye'cim Eflin değilsin, Rukiye yazdık. İkra. Yazdım İkracığım. Geçmiş olsun Mars'cığım. En sevdiğin takım. Ben takım tutmuyorum arkadaşlar. Yaşasın Türkiye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arkadaşlar like atmıyorsunuz siz sanki. Hani 16 kişi yazmışım ben. Ya da 17. Burada sadece 14 like var. Eflin Rukiye'cim sadece bir tane isim yazdırabiliyoruz. Birden fazla abone verenler için ayrı. Birden fazla isim yazamıyorum. Çok özür dilerim. Bu arada arkadaşlar sizin okullarınız kaçta bitiyor? Videoları kaçta koyayım? Rukiye'cim senin adını yazdık biz. Yeni gelmedin. Yeni gördüm yani. Yeni görmüş. Yeni gelmedin. Konuşamıyorum. Gördüm ben seni. Hatta sen yazdın. Abla Rukiye yazar mısın diye. Hadi bakalım. Sizi boyayayım mı? Sizi boyasam bir şey olur mu acaba? Sıkıntı yok. Rukiye'cim. 7'de. Benim arkadaşlar 5'te yani evde 5'te oluyorum. Mod yapmıyorum Moon PKX'deciğim. Özür dilerim.
Like attım demek istedim galiba. Teşekkürler Ülkeciğim. Like at, abone ol adını yazalım. Merhaba Lina Nazcığım. Yayınımız bu arada 8 dakika sonra kapanacaktır. Evet, yeni gelen herkes hoş geldi. Like at, abone ol, yorumlar adını, ay, defter adını yazalım. Ayrıca birden fazla yorum, ay pardon, birden fazla abone verenler buradan bir renk ve buradan bir renk seçecek. Cabır yazıyoruz. Cabır. İsimsiz PKX'de. İsimsiz PKXD. Merhaba Lina Naz. Lina Naz. Yuri. Yuri. Rica ederim. Birden fazla abone verirseniz buradan renkler seçme ayrıcalığımız da bulunur. Melis yazıyoruz. Melis. Merhaba Gamze Kartafan. Karamio yazıyoruz. Kara Mio Mio Karamio Levera JK.
Arvos yazıyorum. Açık pembe markerla mı istiyorsun? Hemen yazalım. Biraz mora kaçtı, dur. Ervos'cum. Buton nasıl? Dur, Ervos'u yazalım. Ervos. Adrian yazalım. Dur pardon. Adrian normal yazacağız. Adrian. Adrian. Biraz geriden geldi chat bu arada. Gece YT. I rakamları da yazacak mıydık? Eslem. Bir tane daha Eslem. Jenny falan. Lina Nasren'i yazdık. Burak. Burak. Ela. Ela yazacağım şimdi. Ela. Yanlışlıkla büyük harf yazdım. Aa, Sataş Medya tekrar gelmiş. Zoktay. Sataş Medya. Yayınıma bir kere daha gelmişti fakat bulamamıştım yayından sonra. Ben çünkü Ağtaş sanmıştım. Sağtaşmış. Onu da yazalım. Hemen. Aklımızda kalır. Sağtaş Medya. Taş Medya. Nehir. Sen de yazarım. Deroli. Defne. Deroli. Deroli'ydi değil mi? Defne.
Evet, Ervoş yazdım. Gösterelim. Nerede? Burada. Bu şekilde Ervoş yazdım açık pembe bir şekilde. Nisa seni yazdık zaten. Yani Gülseren İlhan bir tane isim yazdırabiliyoruz. Duru. Seni yazdık Jennifer'ın bir önceki sayfaya zaten. Duru. Gülseren İlhan bir tane isim yazıyoruz. Fatma. Miray. Fatma. Miray. Like atın, abone olun. Adınızı deftere yazalım. Fatma yazdık. Rica ederim Miray'cığım. Like at, abone ol, yorumlara yazalım adını. Ay yorumlara, deftere. Donmadı ya. Like at, abone olun. Deftere yazalım. Maçcığım dinlemiyorum ama dinleyenlere saygım var tabii ki. Like atın, abone olun. Marş'cığım sen de like atıp abone olduysan sen de yazabiliriz. Elif Merya. Merya. Amincim üzgünüm çünkü sadece birden fazla şey yapıyorum. Mars diyelim. Yanında da kahve kupası gibi bir şey var. Mars. O kupayı çizemeyeceğim. Şöyle çizeyim. <laughs> Mars'cığım. <laughs> Tabii ki de kalp yapalımdır. Allah kalem düşecek sandım.
Rica ederim. Like atıp abone olun yazalım. PKX'de çekiyorum da hala zaten. Ama bu yayında düşünmüyorum. Marş'cığım çok üzgünüm, sadece birden fazla abone verenlere yapabiliyorum. Bitmesine çok az kaldı. Zeynoş'unuz yazalım. Son arkadaşımız kim olacak acaba? No, şu, nuz. Birazdan bakın birkaç isim daha alıyorum. Sonra bitireceğim ve okumaya geçeceğim. Hepsini okuyacağız. Evet, fark ettim, 25 like olmuş. Nehir de son arkadaşımız olsun. Nehir. Evet. Bitti. Zeynoş'unuz yazdık. Zeynoş'unuz yazdım. Zeynoş'unuz yazdım. Şimdi okumaya başlıyorum hazırsanız. Creator'ınız olamadım. Sümeyye özellikle. Bu arada like atın, abone olun defteri yazıyorum ama bitiyor zaten yayınımız. Sümeyye, Ezel Mina, Amin, Alim, Seyit Halil, Lera, Yağız, Elis, Uzay, Zeynep, Özlem, Soyada, Reyyan, Bal, Elif Alya, Rukiye, İkra, Cebir, İsimsiz PKX'de, Lina Naz, Yuri, Melis, Karamio, Levera CK, Ervoş özellikle, Ecrin, Gece YT, Eslem, Eslem, Jenifan, Burak, Ela, Ayşena istemiş biri. Hemen ekleyeceğim onu da. Sataş Medya, Nehir, Deroli, Defne, Duru, Fatma, Miray, Elif Merya, Mart, Zeynoş'unuz Nehir. Ayşe Naz. Bir de Ayşe Naz. Ay. Şe Naz. Evet. Benim bugünkü yayınım bu kadardı. Gece. Yazalım. Hepinizi çok seviyorum. Aboneleri geri çekmeyin lütfen. Çünkü öyle yapan çok oluyor. Hepinizi çok seviyorum. Aboneleri lütfen geri çekmeyin. Son olarak da Because Jenny der misin demiş derim tabii ki de. Size kocaman bir kalp bırakıyorum. Bu kalbin içine aranızdan birinin adını yazacağım. Onu da şu an chatten ben katılıyorum yazın. Birini seçeceğim. Ayrım yapmadan.
Ben demiş Dila. Ben katılıyorum demiş. Mars ben katılıyorum demiş. Başka katılan var mı? Dila katılıyor. Gece seni yazdık. Zeynoş'umuz katılıyor. Ayşe Naz katılıyor. Tamam, o zaman ben şanslı kişiyi seçiyorum. Şanslı kişimiz markerla yazacak. Pembe seçiyoruz ya da buradan mavi seçiyorum. Şanslı iki kişimiz var. Birincimiz Mars. İkincimiz Dila. Üçüncümüz de durun. Durun marker. Heh. Üçüncümüz arkadaşlar. Üçüncümüzü daha büyük bir kalple yapacağım. Kısacası şöyle söyleyeyim. Tüm patlisler arkadaşlar. Kesinlikle tüm patlisler. Yine birisini çok yazayım. Birisini yazayım çünkü çok isteniyor. PKXD Kitty şanslı arkadaşımız da. Onu bu rengi seçiyorum. PKXD Kitty. Ay. Adı R ile başlayan var mı? Yanlışlıkla R yazdım. Hoşçakalın bu arada. Evet arkadaşlar, yayınımız bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Tüm patlisler ve PKXD Kitty. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.